Merhaba herkese. Bugün sizlere PlayStation 3'te internete nasıl bağlanacağız onu göstereceğim. Bağlandıktan sonra online oynamak isterseniz eğer, yani online oynama zaten PlayStation'a bağlanmanın tek amacı online oynamak diye düşünüyorum. Online oynamak isterseniz sonra PlayStation Network'ten hesap açmanız gerekiyor. Bunu hem internet üzerinden, yani bilgisayar üzerinden yapabiliyorsunuz, hem de direkt PlayStation 3'ünüzden girebiliyorsunuz. Bunun için internete bağlanmanız gerekiyor. Evet, öncelikle şimdi size nasıl bağlanacağımı göstereceğim. Ayarlara geliyoruz. Ayarları, internet bağlantısı ayarları. Bunu yapmak için bir Ethernet kablosu, yani kablolu yapmak için Ethernet kablosuna ihtiyacınız var. Onu söyleyeyim, zaten PlayStation size hatırlatıyor. Ayarlama yöntemi kolay diyoruz. Bekliyoruz. Umarım bu videom işinize yarar ve bağlantı yöntemi, kablolu bağlanmak istiyorsanız kablolu bağlantı, kablosuz isterseniz kablosuz, ama kablolu da bir bakalım, bir internet kablosu bağlayın diyor. Evet, ben de yok şu anda, o yüzden yapamayacağım. Yani onda da aynı işlemler oluyor herhalde. Ben kablosuzdan giriyorum. WLAN ayarı diyor. Burada arama diyoruz. Arama deyince bizim bağlanacağımız Wi-Fi'nin isimleri çıkıyor. Evet. Burada 60'tan düşükse eğer sizin bağlanacağınız internet, yani oyunlarda birazcık hata alabilirsiniz, yani oyuna girememezlik olabilir birkaç kez, ağır da olabilir. Yani bunları size söyleyeyim ve benimki bu, ona bağlanıyorum. VPPSK, VP2 PSK diyoruz ve ardından şifremizi yazıyoruz. Şifremi de yazdım. Ardından devam ediyorum. Ağ yapılandırması kontrol ediliyor. Lütfen bekleyin. Evet, işte ayarları kaydetmek için X düğmesine basın diyor. Burada görüyorsunuz, yani çoğunu otomatik. Bunlar bizim hani ilk başta otomatik dediğimiz için bunlar. Eğer bunları otomatik demeseydik hepsini teker teker yapacaktık. Ve bu da çok uzun olacaktı. O yüzden böyle yaptık. Yani yine bağlanacağız, merak etmeyin. Ayarları kaydetmek için X'e basıyorum. Ayarlar kaydedildi. Bağlantıyı test ediyoruz. Burada IP adresi al, internet bağlantısı. Eğer orada hata verirse ya şifreyi yanlış yazmışsınızdır ya da başka bir hata yapmışsınız demektir. PSN'de PSN'e kaydınız yoksa, yani PlayStation Network'e, o yüzden orada başarısız diyebilir PSN'de. Bunu söyleyeyim.
Bu arada arkadaki tema, yani yağmur teması. Bu temayı da nasıl yaptığımı, nasıl yapıldığını sizlere daha sonraki videolarımda açıklayabilirim. Evet, bağlandık. Bakalım PSN'imize bağlanacak mı? Giriş yapılıyor diyor. Evet, tema diyorduk. Bu temaya yapmak için size diğer videomda, yani isterseniz diğer videoda da bunu çekerim. Şu anda PlayStation arayüzüyle ilgili videolar çekeceğim. Ardından istek olursa istediğiniz herhangi bir oyuna başlayacağım. GTA Online çekebilirim. Ya bunu söyleyeyim yani. Siz hangi oyun isterseniz ona göre bakacağım ve ona göre video çekeceğim. Evet, herkese iyi günler. Umarım bu video size işe yaramıştır. Ve doya doya oyununuzu oynuyorsunuzdur. İyi eğlenceler, iyi günler.